Türkiye iki bin on bir yılında Suriye'de ayaklanmanın başlamasının ardından Esad karşıtı grupları desteklemeye başlamıştı. Zaten iki bin on bir yılı içinde de Ankara'nın Şam'daki büyükelçiliği kapılarını kapattı. Ankara ile Şam ilişkileri neredeyse kesildi diyebiliriz. Yıllarca bu şekilde devam etti Ankara ile Şam ilişkileri, ancak Suriye'de Esad yönetiminin devrilmesinin ardından Ankara ile Şam, daha doğrusu Suriye'deki yönetimi ele geçirenlerle Ankara arasındaki ilişkiler yeni bir döneme girmiş oldu. Arkamda da Türkiye'nin Şam'da bulunan Büyükelçilik binası bulunuyor ve elçilik binasının aslında bugün itibariyle açıldığı söylenebilir. Çünkü elçilik bahçesindeki direğe bayrak çekildi. Önümüzdeki günlerde de yine elçiliğin faaliyetlerine başlaması bekleniyor.